Merhabalar arkadaşlar. Bugün e, herkesin oynadığı bir oyun oynayacağız. Tabii ki de Agar nokta io'yu oynayacağız. Eğlenceli diyordu herkes. Bir denemek istedim bugün. E, bunu video ile birlikte atacağız arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Mesela ben daha acemiyim. Herkes bunu oynuyordu arkadaşlar. Bize söylediler. Biz de bir kanalda video çekerek deneyelim dedik. Bunu yemeye çalışıyormuşuz bana anlattıklarına göre. Tabii bir iki prom e, deneme yaptım. Prova yani. Şöyle biraz kasıyor. Ama yine o kadar çok kötü değil. Oynanan, oynanmayacak kadar kötü değil. Böyle yemeye çalışıyoruz arkadaşlar. Güzel bir oyun aslında. Eğlenceli. Vakit geçirmek isteyenler için birebir yani. Şu an bayağı oynadım yani. Bayağı kaç yüz altmış altı puanda oldum. Çok zor puanlar geliyor. Mesela böyle ben bu benden küçük. Bunu yemeye gidiyorum. Evet. Bir de arkadaşlar ben bunu zaten herkes biliyordur ama bilmeyenler için söyleyeyim. Space tuşu var. Bölünüyorsun. Senden mesela sen büyüksün. Space atacağım da şunu yiyeyim. Mesela bu arkadaşlar mesela benden küçük olsun diyelim. Space atıyorsun. Bölündüğün parçan daha büyükse onu yiyebiliyorsun. Daha kolay, daha rahat yiyebiliyorsun. Ama senden büyük olanlardan kaçacaksın. Evet, şu benim peşime takıldı galiba. Yanımda tabii, tabii ki her zamanki gibi Yusuf ve Burak var. Onlar da şu anda beni izliyor. Yusuf'un en sevdiği oyunlarından biri. Gece gündüz bunu nasıl oynuyorsa.
<coughs> Bu altmış altı nedir arkadaş? Ay altı yüz altmış altı. Huu. Şunun kadar olsa var ya, dünyayı yeri geçir.
Az. Çok az. Ben ben bunu otuz bin kırk bin. <laughs> O adam var yok ki. <laughs> bin puan iki bin puan.
Ona şükret, biz daha üç yüzüz. <laughs> O da bunları yemeye çalışıyoruz.
Oğlum sen space atma. Space atın.
Space atmayı sevmiyorum arkadaş. Ben, ben space atmayı sevmiyorum.
Sevmezsen büyümezsin. Abi böyle büyümezsin.
Ben space atmayı sevmiyorum.
O büyüme o zaman. Bak.
Adam nasıl istiyorsa öyle görünüyor.
Ben ben elma toplayacağım.
Oğlum büyüyemezsin bak. Şimdi yirmi bin puan olması için.
Bak bak bak. Böyle durun, ben de alırım.
Bak kaç puan baba?
Şimdi ben gelirim kaça.
Baba nereden bakın on puan.
O, o da o da geliyor.
Ha, yirmi puan. Biraz daha büyük.
Bir hile var bunda. Bu hileyi ben yapmak istemiyorum. Yani denedim olmadı. Onu size gösterecektim. Ee, ben o hileyi size göstereceğim arkadaşlar. Sıkıntı yapmayın. İki haftaya hilenin hileyi görürsünüz. Kanalda atacağım. Görüyor hilesini. Bunu Yusuf öğretti bize. Ee, biz de çekelim dedik. Ee, şu anda bayağı büyüdük gibi. Sıralama, evet arkadaşlar, bir de bu oyunda sıralama var. Ama bu sıralamadan yani hediye mediye alınmıyor yani, şey yapmayın. Sıralamada hediye mediye yok. Sadece eğlencesine kimin daha iyi, bak Fetih bin dört yüz elli üç. Kimin daha iyi oynadığını gösteriyor. Burada bu kamyonist burada. Zaten şu birinci adamı biz nasıl yemeye çalışalım arkadaş? Yemeyiz ki. Şurayı bir yesem birinci.
E, o patlıcan öyle iyi.
Şurayı yeseydim zaten bak geliyor. Şu bana space atar yani. Şu kadarım yine bana space atar.
Tamam git aşağı. Birazdan büyüsün.
Yeter bence oğlum.
Oğlum space attığında W basamazsın. Çok küçük olur.
Olmaz. Ben birinci olacağım bugün.
Ben telefondan olur musun? Şimdi başlayayım.
Oh.
Şimdi başlayayım olayım mısın?
Geliyor geliyor geliyor. Bak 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 bak.
Oğlum şu yeşilin arkasına geç.
Geliyor kaplumbağa.
<laughs> Kaplumbağa değil kertenkele.
Ha, kertenkele. Oh, Fetih bin dört yüz elli üç.
Ben de...
Fethedeceğim onu. Aha. Aha geldi kaplumbağa.
Oğlum yukarı çıkma, space atar.
Kaplumbağa geldi.
Yukarı çıkma.
Tamam. Halledeceğiz oğlum.
Yeşilin arkasına saklansan oğlum.
Ona gidiyorum zaten. Bu arkadaşlar bir de şu vardır. Ee, bu koruma. Aha bunu yersen var ya sekiz sene daha beni yemezler. Lan ben kendim adama gidiyorum ya. Yok böyle bir. Aha patladı.
Patladı.
Gel buraya gel. Kertenkele.
Aha ona veriyor.
Lan! Arkadaşlar işte bunun kötü bir yanı.
Tamam.
Sen patlatıyorsun adamı. Gidiyor adam ona veriyor arkadaş. Ortasında bölerler beni iki taraftan sıkıştırırlar. Bak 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 bak. Gelin lan yardım edin.
Şimdi pembeyi ye.
Pembe ye nereye? Oha.
Ya da Ob- Obama'yı ye.
Evet arkadaşım evet. Oh, biz kurtulduk oradan yine arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ismimizi gördüğünüz gibi daha ne olsun kanalımızın ismi. Abone olmayı unutmayın. Ee, bir dakika. Şu anda abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Video beğenmeyi unutmayın. Daha videolarımızın devamı gelecektir. Hiç bıkmadan, hiç usanmadan bütün videolarımıza devam edeceğiz. Ee, size bir nebze de olsa yardım etmeye çalışacağız bazı konularda. Ee, bu arada yardım istemek isteyenler bize nasıl ulaşacak? Ee, ben bunları ileriki zamanlarda size söyleyeceğim bilgileri. Hepsini söyleyeceğim arkadaşlar. Bu arada yani oyun güzel aslında. Yani Yusuf dediğin kadar var yani.
Telefon nerede?
Dediğin kadar var. Ben senin telefonu nereden bileyim?
Senin telefonun.
Benim telefonum cebimdedir.
Şifreye gir.
Oğlum dur şurada oyun oynuyoruz. Yanacağız şurada dadaş zaten peşinde ya.
Yiyemez o seni. Burak'la ikimiz aynı odaya girebiliyorsam gireceğim.
Bir de arkadaşlar ileriki zamanlarda size bir video daha Agario'dan gelecek. Bu videomuz Agario'da şu video olacak. Arkadaşlar nasıl arkadaşınızla aynı, bir dakika şu anda şuradan kaç aynı odaya düş düşebileceksiniz. Şu anda ben bunu yapamadım. Ee, hala üstünde araştırmalar yapıyorum. Ee, yani yapıyoruz. Ee, bunu bulunca size bilgi olarak aktaracağım ben. Yani video videoda izlersiniz zaten. Kanalımıza abone olmuşsanız zaten bildirim gelecektir. Hala Agar.io oynuyoruz şu anda.
Aç sarı space. Tamam sen sen. Seni yemek isteyen.
Gel gel, bu beni yemek isteyen değil mi? Atacağım da. Aha bunu atayım mı?
Aa, yiyemezsin.
Şu küçüğüne.
Küçüğünü bilmiyorum. Gitme oraya. Gitme oraya.
Şu anda Burak oynuyor ama yanacak.
altı yüz. A F K aynen. Oğuz koskocaman adam A F K. Aha bak. Hey, aha o yedi. Aha Oğuz git adam A F K.
Oğlum gideyim de.
Ya tüh adam yedi. Biz yiyemezdik zaten onu.
Yiyemezdik zaten.
Aynen küçüğüz biz.
Niye üstüne gideceğim?
Adamın üstüne geçsem adam ben yenilirim adamı.
Oğlum belki patlatırdık. Bir şey, bir şey olurdu.
Bir şey yapardık yani.
Aynen.
Bulamazsalar. Şunların ikisi
Tamam.
benim peşime düştü. Oha.
Aa, space.
Evet arkadaşlar, bu da sonuna geldik arkadaşlar. Yani orada bana space attı ya. Bildiğin space'i koydum.
Şifreye girsene.
Güzel oyun arkadaşlar. Vakit için e, az oyun. E, on dakika çekelim hadi, ben size bazı şeyleri söyleyeyim. Arkadaşlar YouTube kanalımı göstereyim size. Şöyle kanalım diyerek burada arkadaşlar bazı videolarımı Wolf Team, e, Wolf Team'den video çektik. Bir de fiş çekme arkadaşlar. Bunun e, hile olduğunu düşünmeyin. Sadece ayrıntılı anlatım. Daha iyi anlatacağım. Nasıl yapabileceğinizi, nasıl hızlıca fiş çekip adam öldürebileceğinizi, odadan atılmayacağınızı göstereceğim. Gösteriyorum. Ee, burada da Wolf Team istediğiniz satılık çar var. Ee, aslında bunu bilmiyorum. Ee, izleyin yine. Siz izleyin. Bakın arkadaşlar, güzel çar aslında, isteyen alabilir. Ee, şöyle videolarım zaten burada gördüğünüz torrent kurulum vardır. Bir bedavada çar veriyorum arkadaşlar üstüne. Bunu da izleyebilirsiniz şöyle. Ya, beğenenlerden. Evet, bu çekilişe katılabilirsiniz siz de. Gördüğünüz gibi zaten okuduğunuz yazıyı. Bakın arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ee, daha diyecek bir şey kalmadı.